Hepimizin örneğin okula giden çocuğu var. Mecbur tatilleri beklemek zorundayız. Okul tatili başlamadan bir hafta önce biletler gayet uygun. Ama e, tam tatil dönemi gidiş dönüşler çok yükseliyor.
Avrupa'dan Türkiye'ye dijital, masrafsız ve güvenilir para transferi uygulaması Transfergo'nun sunduğu sokak röportajları başlıyor.
Berlin'den herkese merhaba. Gerçi Berlin bu aralar kendini Adana sanıyor. Çünkü inanılmaz sıcak. Tüm Adanalılara buradan selamımı yollamak istiyorum. Bugünkü sokak röportajımızın konusu uçak biletleri. Biliyorsunuz yaz ayları gelince birden uçak biletlerinin fiyatı beşe çıkıyor, altıya çıkıyor, pahalılaşıyor da pahalılaşıyor. Buradaki yaşayan insanlara soracağız bu konu hakkında ne düşünüyorlar. Hadi bakalım. Uçak biletleri pahalı mı?
Evet, pahalı bence.
Yaz sezonu mu yoksa her zaman mı?
Yani yaz sezonu herhalde daha pahalı oluyor. Pek uçmuyorum ben yoksa. Hep yazın uçuyorum. O yüzden evet, pahalı bence, çok pahalı.
Son ne zaman gittiniz?
Geçen sene.
Uçak biletleri pahalı mıydı?
Yo değil, Türk Hava Yolları'ydı. yüz elli euro gidiş dönüş süper.
Yazın mı gittiniz?
Yazın değildi o. Birinci aylarda falan gitmiştik.
Yazın uçak biletleri fiyatı değişiyor mu?
Bazı değişiyor. Bulgaristan'a bazı değişiyor. Ucuz da var, pahalı da var.
Arabayla mı gideceksiniz? Size uçak biletleri pahalı diye mi arabayla gidiyorsunuz?
Yani evet pahalı ama hani biletlerden dolayı değil, doğruyu söyleyeyim. Arabamız büyük, hazır arabamız büyükken e, kullanalım dedik. Ama biletler gerçekten çok pahalı bu sene.
Yaz aylarına göre daha mı pahalı? Yani kış aylarına göre.
Tabii ki, tabii ki. O, e, ben takip ediyorum arada. Genelde zaten e, okul tatillerine denk getiriyorlar pahalılıkları.
Bir aileyle gitmek isteniz, isteseniz uçakla ne kadar tutar?
İstanbul'a gidiyorum ben. E, tahmini iki bin sekiz yüz üç bin euro civarı.
Peki arabayla?
Bilmiyorum ki. Ama yani üç aşağı beş yukarı bin euro gidiş dönüş. Hani tahmini konuşuyorum ama. Hepimizin örneğin okula giden çocuğu var. Mecbur tatilleri beklemek zorundayız. Okul tatili başlamadan bir hafta önce biletler gayet uygun. Ama e, tam tatil dönemi gidiş dönüşler çok yükseliyor.
Biz de üzülüyoruz ve bizim haklarımız hiç sorulmuyor maalesef. Keşke aransa, bizi de bilseler böyle yani.
Sorsalar mı diyorsunuz?
Sorsalar insanlar biraz e, sesini çıkarmalı bence. Bizi de burada gurbetçileri düşünmeleri lazım. Bak yollarda binlerce insan arabayla duruyor. Yazıktır yani, bize yazık.
Arabayla mı gideceksiniz bu sene?
Gidemiyorum, param yok. Yetişmiyor ki gideyim. Nasıl gideceğim?
Uçak biletlerinden dolayı.
Uçaklar da pahalı. Arabam yok, arabayla gidemem. Her şey sorun.
Çok teşekkür.
Ben bir hafta önce geldim Türkiye'den. Sırf dönüş için üç bin altı yüz lira ödedim T L.
Nereden geldiniz?
İstanbul'dan.
İstanbul'dan geldiniz.
Giderken buradan yüz on euroya aldım. Ee, biraz e, diş problemlerim vardı, kalmam gerekiyordu. Dönüş açıktı. üç bin altı yüz T L ödedim.
Türk Hava Yolları, o da hani ekonomik bilet, şey bilet.
Neden yaz aylarında daha pahalı oluyor?
E, herhâlde yoğun bir gidiş var onun için veya gidiş geliş hani herkes Urlaub'ta, izinde, şeyde, onun için daha pahalı, daha yüksek. Ama çok kötü. Aile olanlar için çok kötü. Hadi ben tek iyi kötü gider gelirim ama ailesi iki üç çocuğu olan bayağı tuzlu. Ne yapıyoruz? E, bir de orada her şey pahalı. Tamam biz euroyla gidiyoruz. Bizim için hani idare ediyoruz. Ama orada yaşayanlara Allah yardım etsin.
Uçak biletleri çok fazla. Eee, daha, eee, sevecen ve, eee, sempatik hâle getirebilmek için uçuşu, uçak biletlerinin düşmesi gerekiyor.
Sizce sizce yaz ayları neden birden bu kadar pahalı oluyor?
Devlet desteğiyle tabii. Çünkü, ııı, yani Türk Hava Yolları da sonuç itibarıyla kâr amaçlı bir kurum. Diğerleri olduğu gibi. Diğerlerinden zaten çok büyük bir beklentim yok.
Yani siz hep Türk Hava Yolları'yla uçuyorsunuz sanırım.
Eee, yani S hayır, hayır, asla değil ama ne bileyim ben özel bir kâr amaçlı şirketin buradaki işçileri, eee, ya da buradaki Türkleri koruyup kollayacağını düşünmediğim için sadece Türk Hava Yolları diyorum.
Ha, hepsiyle mi? Hı hı. Hımm.
Yani nedeni o. Diğerleri, eee, korumaz, kollamaz, kârını düşünür, başka bir şey düşünmez.
Şu an Türk Hava Yolları'nda bagaj hakkı kalktı.
Tabii ki bir de Evet.
Ekstra ücret ödemeniz gerek.
Evet, ekstra ücret öd ödeniyor. Eee, insanlar buraya, eee, buradan bir şeyler götürüyorlar, oradan bir şeyler getiriyorlar.
Hımm.
Bunun aslında maddi bir katkısı yok ama manevi değeri çok yüksek.
Yani hediye götürmek tabii ki güzel, manevi değeri yüksek.
İki yetişkin, iki çocuk yaklaşık üç bin euro gidiş geliş.
üç bin. Nereye gidiyorsunuz?
Trabzon'a gideceğiz, uçacağız.
Tatil paketi var mı yoksa sadece uçak bileti mi?
Yok, sadece uçak bileti. üç bin euro.
üç bin euro.
Euro, evet.
Peki arabayla gitmeyi hiç düşündünüz mü?
Düşündük de kısa vadeli gittiğimiz için değmez diye arabayla gitmiyoruz yani.
Sizce neden, eee, yaz aylarında daha pahalı oluyor?
Bir gurbetçiler işte erken gidiyorlar. Yani sezonda gittikleri için okul, çocuklar mecbur aynı sezonda gidiyorlar. O yüzden zannedersem. Zannedersem.
Fiya- fiyatlar normal mi?
Yok, normal değil yani. Bilmiyorum, koronadan dolayı diyorlar. İşte Rusya savaşı falan.
Türkiye'den yeni gelmiş bir arkadaşımız var yanımızda. Birkaç gün önce gelmiş. Peki bu uçak biletine kaç para ödemiş?
Yani iki yüz euro ödedim. Yani tek bir gidiş için. Ağustos'ta tekrar gideceğim. Giderken gidişi ucuz, dönüşü bayağı pahalı. Yani bir beş katı falan dönüş bileti.
Peki sence yaz aylarında neden bu kadar pahalı oluyor?
Imm, yani çünkü Almanya'dan Türkiye'ye çok fazla insan gidiyor. Herhalde tatil dönemi olduğu için olabilir.
Uçak biletleri inanılmaz pahalı hem de. Yani bu sene inanılmaz pahalı. Herhalde sebebini soracak olursanız büyük ihtimal pandemiden kaynaklanıyor diyeceğim. Ki herkes e, Türkiye'ye gidiyor çocuklarının tatilinden dolayı. O yüzden de normalden daha pahalı oluyor.
Sizce kaç para olmalı?
Bence Yani üç yüz euroyu geçmese iyi. Tabii de gidiş dönüş tabii. Ama herhalde e, diyelim ki sezonda herkes e, akın ettiği için birazcık daha pahalı olması tabii ki normal. Hadi diyelim dört yüz elli, bilemedin beş yüz ama yedi yüz sekiz yüz o civarlarda diye biliyorum şu an.
Bagaj hakkı artık e, herkese aynı, aynı için geçerli. Peki bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bagaj hakkı bence yani uçak uçuyor zaten ve parasını ödüyoruz. Niye bagajı bize sınırsız vermiyorsunuz? Hadi sınırsızı geçtik. otuzda bırakın bari ama kaldırmak nedir değil mi? Yani şimdi ne götürecek adam? Sadece kendini mi götürecek? Yanında bir sürü bir şey götürecek değil mi? Hele de biz Türkiye'den bir sürü şey getirmeyi seviyoruz. Ne bulsak yağlılar, efendime söyleyeyim börekler, çörekler. Ben yufka getiriyordum ya. Yufka ne kadar ağır biliyor musun? <laughs> Yani onun için bence bagaj hakkı kalmalı en azından otuz kiloda.
Burada yaşayanlar uçak biletlerinin fiyatından bayağı şikayetçi. Peki siz bu sene Türkiye'ye gidecek misiniz ve uçak biletlerine ne kadar ödeyeceksiniz? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben Ayşe Cemre.
Transfergo'nun sunduğu sokak röportajları sona erdi. TransferGo, uygun kur ve düşük gönderim ücretiyle yedi yirmi dört uluslararası para transferi yapabileceğiniz bir mobil uygulama. Siz de uygulamayı indirin ve üç buçuk milyon TransferGo'luya katılın.